Paylaşım kavgası var. Ne zaman oluyor bu? Üretim biçimi değiştiğinde. Sanayi dönemi bitiyor. Proletarya dediğimiz şey ağır sanayide çalışan işçidir. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nde 2025 yılında ağır sanayide çalışan işçi sayısı toplam çalışanların yüzde kaçıdır? %9'una inmiş. Sanayi dönemi gittikçe daralıyor, ufacık bir alana sıkışıyor. İşçiler, emekçiler geçen yüzyılların en dinamik, en etkili sosyal kesimleri dönüşüyor. Sanayi yerine dijital bir dünya oluşuyor. Kol gücünü emsal alan bir üretim biçiminin yerine beyinsel. Bu dünyayı alt üst ediyor. Bir kere sosyal yapı değişiyor. İşçiler gidiyor. Hizmet sektörü artıyor. Şu oluyor, bu oluyor. O teknoloji değişince sosyolojik yapı değişiyor, siyasi yapı değişiyor. Uluslararası ilişkiler değişiyor ve burada aynı zamanda bu yeni teknolojiyi belirleyen işte Türkiye'de de tartışılan nadir elementler, şunlar bunlar falan paylaşımları öne çıkıyor. Yeryüzü bir kaynama halinde. Bir yerde durulacak. Bu kaynama sürecini biz yaşıyoruz. Kurumların çöktüğü, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra sanayi döneminin oluşturduğu uluslararası sistemin çöktüğü, aslında Çin'le Amerika'nın kafa kafaya gelip kim daha bu yüzyılda egemenliğini sürdürecek kavgası yaptığı, Rusya'nın burada libero olarak gözlendiği, aynı zamanda da bu kavganın savunmayı öne çıkardığı ve silah harcamalarının da hatırı sayılır bir şekilde yükseldiği.
Ben o bağlantıyı kuramıyorum. Siz diyorsunuz ki bu gelişmelerden ötürü farklı ülkelerde farklı kitleler boşa çıkacak. Yani onların yaptıkları işler artık yapılmamaya başlanacak ve bir dönüşüm yaşanacak ve bu modern teknolojiyi içselleştiremeyen kitleler olacaklar bunlar. Peki tüm bunlar olurken, yani bu kendi içinde bir kriz yaratacak tabii ki ama bu olurken neden daha silahlanma, neden saldırgan bir politika? Adını savunma diyorlar ama sonuçta saldırgan bir politika.
Ya bu çok güzel bir soru.
Silahlanma.
İşte o işe yaramayan insanların, ıskarta hayatlar diye ifade edilen hayatların hayata intikali, onların yeniden beceri sahibi yapılmaları. Bu yapılmadıkça toplumsal huzur sağlanamıyor. Hayata öfkeli, mevcut değişime karşı ve faşist liderlerin, hamasetin, milliyetçiliğin sosyal zeminle oluşturan gruplar çıkıyor. Bunlar bu nimetlerden yararlanamıyorlar. Külfetleri onların hayatına büyük bir felaket olarak çöküyor.